Merhaba arkadaşlar. Bugün aklıma bir şey geldi. Genelde pek adetim değildi, bir video çekeyim dedim, nasıl oluyormuş. En azından bir tecrübemi, bir bilgimi aktarmak maksadıyla 2,5 santim. Genelde aşağı yukarı zaten çoğu kitapta 2,5 santimlik bir mesafe bulunuyor. Bu konuda iddialı değilim tabi. Genelde diyorum. Metremizin, cetvelimizin pardon, genişliği de gayet uygun. Ben şöyle 2,5 santim şurada kadar çiziyorum. Ondan sonra cetvel genişliği mesela bırakabiliriz. Şimdi daha yeni aklıma geldi bu. 2-3 gündür kullanıyorum. Ama dedim ki paylaşayım. Diğer insanlar da bundan nasiplensin. Diğer kardeşlerimiz de. Bu bir ayraç. Yani gidip bir sürü para vermenize gerek yok sağa sola. Çok basit bir şekilde hem daha kullanışlı olarak bize hizmet edecek bu ayraç. Daha önce almıştım böyle bir defter. Eşim de kullanmıyor. Eşim almıştı, kullanmadığı için artık bu tür şeylere kullanıyorum. Gayet de güzel oluyor yani renk bakımından. Dikkat çekici. Buraya istediğinizde yazabilirsiniz. İsterseniz beyaz da yapabilirsiniz bunu. Fark etmez. Kişisel zevkinize kalmış. Şimdi evet, birinci aşamamız tamam. İkinci aşama olarak yani şöyle bir şey düzebiliriz yani. Bunu birazcık açacağız. Mesela şu kadarlık bir fark yeterli olacaktır.
Kafanıza göre arkadaşlar dört dörtlük olacak diye bir şey yok. Mesela bunun boyunu kısa da yapabilirsiniz. Bunun amacı da birazdan anlatacağım.
A A A A A
Yani çok uzun oldu diyorsanız bunu kısaltabilirsiniz yani. Şimdi arkadaşlar, özellikle bu pandemi döneminde alışkanlığı olanlar zaten daha önceden beridir kitap okuyordur. Ve ayraçta genelde büyük bir problem. Kayboluyor, yırtılıyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Alışveriş fişlerini falan koyuyorum ben. Koyuyorum daha önceden.
Evet.
Sonradan ayraçlar da dediğiniz gibi kalın oluyor.
Evet.
İşte tanesine fahiş fiyatlar istiyorlar mesela. Kaç paralık matah mesela şunu yapmak. Üzerinde reklam var, bilmem nesi var.
Taş bakatı.
Hiç sevmem mesela onlar reklamlı şeylerde. Özellikle ben bu benim kaçıncı kitabım bilmiyorum yani, pek de öyle saymadım. Yani bunu da öylesine yaptım. Yani bir ölçüsü vesairesi yok ama şu kalınlıklar eşit. Bir ölçüsü olmasına gerek yok. Az önce yaptığımız gibi bu da gayet uygun olur. Bunun amacı arkadaşlar, özellikle de bunun amacı, mesela kalın kitapları okurken özellikle bazı insanlar bıkar, sıkılır. Mesela bugün kitabımızda ben burada kalmışım mesela 96. sayfada kalmışım. Nerede olduğu önemli değil. Bu çengelli kısmını şuraya şöyle takıyoruz. Mesela şöyle göstereyim. Şunu çıkarayım. Ben bunu ilk yapmıştım bunu. Geliştirebilir.
Böyle koyuyorum. Aşağı yukarı oynamıyor. Evet. Dün buraya kadar okumuşum. Bugün mesela buradan devam edeceğim, başlayacağım. Mesela okuduktan sonra okudum, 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 okudum. Ne bileyim işte bir namaz vakti geldi veya ne bileyim bir yere gitmeniz gerekti. Bir telefonla görüşmeniz gerekti. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunun bu L olan kısmını ister ön tarafını yani üst tarafını kullanın. İsterseniz bu alt tarafını kullanın. Nerede kaldınız mesela? Kültür kelimesine kaldınız. Veya ne diyeyim şuradaki şu cümleyi komple tamamladınız. Nerede kaldınız? Bunu buraya koyuyorsunuz. Yani şöyle koyuyorsunuz bunu buraya. Burada kaldığınızı gösteriyor. Hem buradan baktığınızda buradan da görünüyor. Buradan da açabilirsiniz. Yani buradan da illa üstünden altına şöyle ayıracağım diye bir şey yok. Mesela okudunuz, gözünüz vardı vesaire. Ne kadar okumuşum ya diye bir moral olarak kendinize. Yani şöyle baktığınızda yani bayağı bir yer okurmuş gibi olacaksınız şimdi. Bu da size ekstra bir moral verecek. Demek ki okumuşum. Bugün işte bayağı bir okumuşum. İşte 50 sayfa okumuşum. Ertesi gün bakarsınız biraz daha kalınlığı artmış veya sayfa sayısından bakarsınız. Yani böyle bir şey düşündüm. Yani çok düşünmedim. Yani sonradan bir anda aklıma geldi. Bir yapayım dedim. Zaten ayraç ihtiyacım vardı. Sürekli de kullanıyorum. Bayağı da hoşuma gitti. Yani kullanmak isteyenlere de tavsiye ederim. Çok kullanışlı. Bu yani bir önceki nerede kaldığınız sayfa oraya koyarsınız. Bunu da kaldığınız cümlenin üstünü veya altını kullanabilirsiniz. Kaldığınız yerden tekrar devam etmek için tekrar kitabı açacağınız zaman az önce gösterdiğim gibi koyuyorsunuz. Üst taraftan da görünüyor. Fazla içeri sokmazsınız. Şöyle yaparsın mesela. Üst taraftan, yan taraftan da görünüyor yani kitabın. Alt tarafından da görünüyor. Üst tarafından da görünüyor yani. Aşağı koyarsın. Bakmışsın burada kalmışım mesela. Ayırırsın böyle tutuyorsun. Hop açılıyor. Ne kadar okumuşum? Öteki de burada mesela şu kadar okumuşum. Moral motivasyon olarak ve hem kitaba yeni başlayanlar olarak yani okumaya yeni başlayanlar olarak güzel bir alet diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olabilmişizdir.